Merhaba sevgili dostlar, Çok Oyun kanalından hepinize saygı ve selamlar olsun. Sevgili dostlarım, e, güzel bir gün inşallah sizin için de güzel geçiyordur. E, mutlu ve huzurlu bir gün geçiyordur arkadaşlarım. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle beraber e, Call of Duty Mobile Battle Royale oynayacağız. E, hiç fazla hiç lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Direkt oyuna geçmek istiyorum. Çünkü e, biraz oynadım arkadaşlarım hafta sonu. Bayağı zevkliydi, çok zevk aldım. E, oyunda biraz biraz e, tanımaya başlayınca daha, daha çok zevk alıyorsunuz. Hemen başlamak istiyorum sevgili dostlarım. Hemen klasik modda geldim zaten. Aa iptal. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Takım doldur yapmaya gerek yok. Tek tek oynamak istiyorum. Bakalım olabilirsek. Sevgili dostlarım, e, hemen oyunuma geçmeden önce e, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve e, videolarımızı beğendiyseniz tabii ki like atmayı unutmayın. Onu da hatırlattıktan sonra hemen oyunumuza geçelim arkadaşlarım. Başlar başlamaz direkt şey yapalım. Oynamaya başlayalım. Evet sevgili dostlarım, oyuna, oyuna başlıyoruz. Ee, ben gözcüyü seçmek istiyorum arkadaşlar. Ee, Call of Duty'de böyle bir e, seçenek var karşınızda biliyorsunuz. Böyle bir güzel bir özellik var. E, gözcü, e, palyaço, sıhhiyeci, ninja e, ya da diğerlerini olabiliyorsunuz arkadaşlarım. E, işte tamirci ya da muhafız. E, sevgili dostlarım, e, ben gözcüyü seçiyorum. E, çünkü bunda seçmemin sebebi şu. E, arkadaşlarım burada mesela özelliğiniz olduğu zaman e, basıyorsunuz arkadaşlarım. Çevrenizdeki belli bir e, çaptaki düşmanları size gösteriyor. Yerini te- tespit ettiriyor güzelce. O bakımdan çok hoşuma gitti arkadaşlar benim. Yani diğer özellikleri tabii deneyeceğim tek tek. O bak şimdilik e, bunu oynamak istiyorum. Bak bir de görüyorsunuz arkadaşlarım, gözde böyle bir özellik var. Düşmanın ayak izlerini görebiliyorsunuz. E, kimlerin ayak izi var, ne tarafa doğru gitmiş onları görebiliyorsunuz. Bu özellik benim hoşuma gitti. Şimdilik bunu oynamak istiyorum. Tabii diğer özellikleri de oynayacağım sizlerle beraber inşallah. E, onları da o zaman size tanıtırım arkadaşlar. Tamam, onayla abi, onayla, tamam. Evet, bakalım arkadaşlarım ne, ne, neler yapacağız, ne yapabileceğiz. İnşallah size eğlence katabilirim. İnşallah beğendirebilirim size arkadaşlarım.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, başlıyoruz sevgili dostlarım. Ee, kod adımız yeniden doğuşmuş. Zaten hep doğu atıyor. Bilmiyorum diğer seviyelerde başka bir şey yazıyor mu orada ama. Evet, tek başımayım arkadaşlar. Yalnız kurt. Evet dostlarım, dediğim gibi hafta sonu biraz oynadım. Ee, haritaya biraz alışmaya çalıştım arkadaşlarım. Biraz alıştım gibi de sanki. Ee, nereye atlasam diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu... Şuraya atlayayım arkadaşlarım. Overground atlayayım arkadaşlar. Bu tarafta çok atlamamıştım. Genelde diğer taraftan geliyordu benim uçak ama bakalım bir de bu tarafta deneyelim. Şuradan hemen arkamıza bir sürü insan atladı arkadaşlar. Onun için dikkatli olmam lazım biraz. Ee, çünkü buraya bayağı insan yığılacak birazdan. Hemen silahlarımı bulup, bulabilirsem tabii. Hemen silahları bulup şöyle kendimi garantiye almam lazım. Evet, hemen sırt çantalarımızı alıyoruz. Şimdi bir tane silah çıkmaz. Benim şansıma da böyle bir şey olur arkadaşlar. <laughs> Eyvahlar olsun. Vallahi silah yok. Evet, bir tane A K kırk yedi bulduk. Güzel.
Evet şöyle. Sağa sola bakalım. Burada bir şey yok. Hemen atladım. Diğer eve geçeyim arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmem lazım. Çünkü bayağı kişi atladı ben buraya atlamadan. Evet güzel. Evet işte bu. Şu fena değil arkadaşlarım. Hemen bununla. Evet bu güzel. Hemen şöyle diğer evlere de gireyim. Aha. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yığılmalar başladı. Çünkü arkaya bayağı insan atladı.
First blood.
Çünkü evet sakin. Evet birisi geliyor arkadaşlarım. Nerede? Nerede? Evet geliyor arkadaşlar. Bayağı yaklaştı.
Exploration begins.
Evet arkadaşlar düşman burada. Ya karşı evde. Ya karşı evde. Tam yerini göremedim ama muhtemelen burada bir yerde. Evet burada arkadaşlar.
The revived flight will arrive in one minute.
Neredesin? Eyvah. Bir tanesini indirdim arkadaşlarım. Eyvah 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 eyvah. İki tanesini de indirdim. Onu da indirdim arkadaşlar. Bir tane daha var. Diğer nerede? Diğer nerede? Bir tane daha indirdim arkadaşlarım. Canımız yok arkadaşlar bu arada. İçeriye bir kişi daha girdi. Bu arada
Chip terminal is almost ready.
bir kişi daha girdi arkadaşlar içeriye. Gördüm. Vallahi kaçtı mı ne durumda bilmiyorum arkadaşlar. Ama bir kişi daha girdi buraya.
The safe zone is collapsing.
Bu arada şeyde daralacak. Şöyle bir şunu basayım. Bakalım burada kimse var mı?
Exploration begins.
Evet kimse yok arkadaşlarım. Burası temiz. Hemen şunları alıp arkadaşlarım bir an önce gitmem lazım buradan. Evet. Eyvah birileri geliyor arkadaşlar. Vallahi canımız az arkadaşlar. Sıkıntı yaşayacağız. Aha.
Evet arkadaşlar, hemen şu canımı doldurayım ben. Evet. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar oradan güzel çıktım ya. Vallahi. Vallahi güzel çıktım oradan. Şöyle sağımıza solumuza bakalım arkadaşlar da. Evet, şurada bir tane kişi var arkadaşlarım. Hemen onun yapıştırmam lazım onu. Evet, orada görüyorsunuz. Şuradan doğru gitti. Yetişebilirsem. Nerede o? Anında şurada arkadaşlar. Gördüm onu. Hemen onu etkisiz hale getirmem lazım. Koş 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 koş. Bu arada sağımıza solumuza bakalım.
Airdrop has been delivered.
Nereye gitti o? Vallahi o da pusmuş da olabilir arkadaşlar. Burada bir yerdeydi. Aha, sudan karşıya geçiyor arkadaşlar. Vallahi sudan karşıya geçiyor. Evet, indirdik arkadaşlarım. Evet, onu da yapıştırdık. Babam ne yapıyor? Evet, onu da indirdik arkadaşlarım. üç kilimiz oldu. Evet hemen. Evet şöyle hemen. Hop. Arkadaşlar. Evet, onu da yapıştırdık arkadaşlarım. O da güzel oldu. Başka daha gelen var mı? O da beni görmüş demek. <laughs> O da beni takip etmiş demek arkadaşlar. Evet, şunu da hemen şarjörünü değiştirelim. Evet, devam ediyorum arkadaşlarım. Nerede? Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Of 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 arkadaşlar. Eyvahlar olsun ya. Eyvahlar olsun arkadaşlar. Vallahi gidiyorduk. Hadi bas kendine bas. Hadi. Arkadaşlar bu bizi hiçbir etki yapmadı. Evet doldur ki hadi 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 çabuk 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 çabuk. Buradan gitmem lazım arkadaşlar. Burada çok fazla durdum ben ya. <laughs> Eyvah gidiyorduk vallahi. Lan tam suyun içine yakalandık ya. İşe bak ya. Nişan da alamadım arkadaşlar. Tam suyun içine yakalandık. Vallahi gidiyorduk ya. Oy. Adrenalin yaşadık be. Vallahi adrenalin yaşadık ya. Allah'tan sargımız var.
Şöyle sağımıza solumuza bakalım arkadaşlar. beş kilimiz oldu bu arada. Güzel gidiyoruz. Yani güzel bir başlangıç yaptık. Yani bu bunu koruyamazsak vallahi üzülürüm arkadaşlar ha. Koş koş. Koş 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 koş. Alan daralıyor arkadaşlar. Alana yakalamayalım. Kendimizi bir şey yapalım. Güvenli bölgeye atalım. Sonra, sonra şey yaparız.
The revived flight will arrive in one minute.
Aha. Arkadaşlar ses duyuyorum.
Exploration begins.
Eyvah. Arkadaşlar burada bir yerde. Evet, bir tanesi yapıştırdım. Evet. Güzel oldu. Bir kişi daha vardı galiba arkadaşlar. Ya da onu gösterdi orada. Onun gölgesini gördüm ya da orada. Muhtemelen öyle oldu arkadaşlar. Şurada gösterdi çünkü onu. Ama burada değildi. O güzel. E, neye basacağım ben şimdi? Arkadaşlar şöyle güzel bir dürbün verdi bana ama şöyle şuraya bir yere pusup şöyle şu dürbünü şuna takayım diyorum. Neyse bu daha iyi. Evet, gidiyorum arkadaşlarım. Vallahi ikidir köşeden dönüyoruz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı ne olacak bilmiyoruz. Bakacağız. Evet, bir an önce çemberin içine girmem lazım arkadaşlar. E, alan bayağı daraldı. Oyunda da kırk altı kişi var bu arada. Çember iyice daralıyor artık. beş tane sargı bezim kaldı. Bakalım ne yapacağız. Evet, devam ediyorum arkadaşlarım şöyle. Evet, bir ayak sesi var.
Chip terminal is almost ready.
Ya ya ya. Ya Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Of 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 of. Arkadaşlar bombayı seçmişim yanlışlıkla ya. Lanet olsun ya.
The revived flight will arrive in one minute.
Arkadaşlar ikidir vallahi kıyıdan dönüyoruz ya. Vallahi ikidir kıyıdan dönüyoruz ya.
The safe zone is collapsing.
Of.
Airdrop has been delivered.
Vallahi yanlışlık. Lanet olsun ya. Ya bu silahı bir daha seçmeyeceğim ya. Git başımdan ya. Neymiş bu? Yüksek. Hareket kabiliyeti yüksek. Ya bırak şunu ya. Bir daha bu, bir daha bu silahı ne zaman o silah seçeceğim başıma iş geliyor arkadaşlar ya. Koşmam lazım arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Gene kıyıdan döndük arkadaşlar bu arada. Aha çelik yelek. Aha çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yine kıyıdan döndük arkadaşlar. Bu arada vallahi gene kıyıdan döndük.
Bombayı attım, adam biraz panikledi arkadaşlar. Yanlışlıkla manlışlıkla <laughs> yanlışlıkla falan oldu ama bombayı atınca adam panikledi, kaçmaya başladı. Aslında ateş etmeye baş devam etse bana beni öldürecekti arkadaşlar. Vallahi yanlışlıkla yanlışlıkla bomba attık. Neyse bakalım. İleride çatışmalar var arkadaşlar. E, çember daralıyor bu arada. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, çember az kaldı. Arkamıza da bakalım bu arada. Bayağı çatışmalar var arkadaşlar ileride, vallahi sıkıntı ya. Büyük bir çatışmanın ortasına gidiyoruz gibi geliyor sanki bana. Ben nasıl seçtim bunu yanlışlıkla ya. Vay arkadaş ya. Evet sevgili dostlarım, şöyle ilerleyeyim bakalım. Vallahi buralarda bayağı bir of çatışma seslerini duyuyorum. Anam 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 lan. Nereden geliyor çatışma sesleri ya? Lan burada aşağıdan atlayacağız. Vallahi arkadaşlar geldim buraya ama buradan da şöyle atlasam ölür müyüm acaba? Oha, öldüm. Evet, bir yerden ses geliyor arkadaşlar. Galiba tepemde arkadaşlar. Evet indirdim. Allah, çember daraldı arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. Çabuk çabuk al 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 çabuk kaç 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 koş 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 koş. Koş lan, ölüyorum. Koş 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 koş. Hah. Hemen sargı bezimizi ya. Şöyle hemen güvenli bir bölgede arkadaşlar şöyle. Çok da güvenli değil ama. Ya oğlum kullansana. Ne oldu? Bir tane sargı bezi kullanacağım arkadaşlar, mecbur. Şimdi şöyle hemen alayım ben silahımı. Şarjörüm tamam. Şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar şu şey işine bir türlü alışamadım ya. Ne derler ona? Ee, sargı bezi işine bir, bir türlü alışamadım ya. Yani tam şey yaptım diyorum. Ee, yanlış yere basıyorum falan. Daha çözemedim ya. <laughs> Sevgili dostlarım şuraya, şuraya şöyle bir atayım. Burada bir yerde düşman var arkadaşlar. Hemen önümdeler. Büyük bir çatışma var arkadaşlar. Ben biraz seyirci kalmak istiyorum. Ben biraz seyirci kalayım arkadaşlar. Eyvah, yakınımda bir tane düşman var. Kendimizi garanti alalım. Evet şurada arkadaşlar gördüm bir tanesini. Ama bunlar ekip olabilirler. Nerede kapışıyorlar? Evet evin içinde. Bir tanesini indirdim galiba arkadaşlar.
Terminal is almost ready.
Evet, güzel oldu. <laughs> En sevdiğim şey iki kapışmanın ortasına girip ikisini indirmek. Aa arkadaşlar şu, şunu almam lazım.
The revived flight will arrive in one minute.
Evet, kesinlikle onu almam lazım arkadaşlar. Adamda sniper varmış. Evet, ben şöyle gideyim arkadaşlarım.
The safe zone is collapsing.
Ortaya doğru. Ya ben bunu niye bastım?
Airdrop has been delivered.
Bakın arkadaşlar, dediğim gibi boş boşuna harcadım yani şimdi onu. Bir daha şeyim yok. Ha. Şunu ayarlayayım. Evet, şöyle dursun. Evet, şöyle şimdi tepeye çıkayım ben arkadaşlarım. Artık çember bayağı daraldı. Şöyle bir bir alıp izlemek istiyorum sağa solu. Şöyle şuradan nasıl olsa biz güvenli bölgenin içindeyiz. Şöyle bir bakalım sağa sola kimler gelecek, kimler gidecek. Buralarda illa gelenler olacak. Bu arada on kilo almışız arkadaşlarım. Fena değil. Arkadaşlar ayak sesi duyuyorum. Babam kusura bakma. Evet, bir tanesini indirdik arkadaşlarım. on bir kilo oldu. Evet, şöyle bir bakıyorum sağa sola. Buralarda illa gelen olacaktır. Ortaya dur. Aha. Sanki ayak sesi duyuyorum arkadaşlar. Şöyle sağa sola bir bakayım. Evet. Bir yerde ayak sesi var. Şurada bir kapışma var. Ben şöyle aşağıya doğru yavaş yavaş ineyim arkadaşlar.
The revived flight will arrive in one minute.
Arkadaşlar on beş kişi kaldık. Şöyle saklana saklana şöyle sakin sakin. Yakınlarda birisi var arkadaşlarım. Hissediyorum. Biliyorum. Şöyle dikkatli dikkatli gitmek istiyorum. Şunu şurada bir kullanayım arkadaşlar.
Exploration begins.
Evet, şu, burası sağ, serbest. Şu anda. Ben şu karşıya bir uçayım ben. Evet, bir ayak sesi geliyor arkadaşlarım. Evet, bir yerde ayak sesi var. Ben şu üst kata çıkayım. Gördün mü beni?
Airdrop has been delivered.
Nereden kapışıyorlar onlar?
Chip terminal is almost ready.
Arkadaşlarım çok yakınlardayız ya. Vallahi birbirimizin var ya o kadar yakındayız ki.
Yani ya o karşı evlerden birinde.
The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in one minute.
Yani o kadar yakınız ki şu anda.
Work begins.
Burada bir yerde arkadaşlar. Dostlar evlerin birinin içinde. <laughs> Çember de bayağı daraldı. Şöyle karşıya geçeyim hemen. Karşımda bir yerde. Evet burada arkadaşlar. Burada bir yerde. Evet yapıştırdım arkadaşlar beni. <laughs> Ulan ya valla. Ulan bir sürü aks-, anam çember daraldı arkadaşlar. Bir tane daha, birisi daha var arkadaşlar burada. Birisi daha var. Nerede? Arkadaşlar. Bir yere uzaklaşıyor. Üç kişi kaldık. Evet evet evet. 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 <laughs> Onu da indirdim arkadaşlar. Koş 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 koş. Evet birebir kaldık arkadaşlar. Artık ben hemen şöyle. Aa. <laughs> Ulan pusmuş oraya namuslu. <laughs> Aa, ulan ya oraya pusmuş oraya ya. <laughs> Evet sevgili dostlarım, müthiş bir bölüm oldu gerçekten. <laughs> Vay be. Vay be. <laughs> Lan namus herif pusmuş oraya ya. <laughs> Vay be. Ay, ay. Sevgili dostlarım güzel bir bölüm oldu bence. Yani o kadar şeyin, o kadar curcunanın arasından kurtulup birinci olduk arkadaşlar. Gerçekten tebrik ediyorum kendimi ya. <laughs> Evet, Gazi rütbesinden bu arada terfi edeceğiz herhalde arkadaşlar. Evet, Gazi ikiye geçtik. <laughs> Ulan ya. Evet dostlarım devam ediyorum. Kademede atladık. Evet ilerledim. Evet. <laughs> Sevgili dostlarım. E, bir battle, e, sevgili dostlarım bir Call of Duty e, Battle Royale mod, Battle Royale videosunun daha sonuna geldik. E, sevgili dostlarım gerçekten çok eğlenceli bir bölümdü ya. Şimdi oyuna da biraz hakim olmaya başlıyorum arkadaşlarım. Özelliklerini kullanmaya başlıyorum. Daha da güzel oluyor. Daha da zevkli oluyor. Sevgili dostlarım videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. E, tabii kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Şimdilik hoşçakalın. <laughs> Ulan nasıl yeni, nasıl pusmuş oraya ya. <laughs>
Ready to let go. Ready to let go. Ready to let go now.
Ready to let go now. Ready to let go now.